Ayna kapansın ve Begüm kendine baksın.
Wow.
Oh my god. Önden fena değil de arkadan martı gibi.
Buyurun şöyle belki arkasına bakmak istersiniz.
Saçım.
Şöyle öne alayım sizi. Evet. Nasıl buldun kendini Begüm?
Ee, makyajımı çok beğendim.
Hı hı.
Yani gerçekten içimdeki ruhu yansıttığını düşünüyorum.
Güzel.
Ee, yüzüme kullandığı o simli highlighter falan gayet başarılı oldu bu sefer.
Hı hı.
Ama saçım için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Fiyonka pek benzetemedim ben saçımı.
Hı hı.
Benziyor, nasıl benzemiyor?
Yani şuraları çok fazla basık.
Önden benziyor da arkadan martı gibi duruyor.
Fazla nasıl?
Basık olmuş şuraları biraz.
Hayır, saç yok ki.
Şöyle kalkık durması gerekiyordu mesela.
Saç yok. Ama ben sana onları anlattım.
Takma yapsaydın.
Saçı, saçın yok. Üsttekiler kısa.
Tamam ama benim hayal ettiğim e, formda değil o yüzden.
Bir de bir de ne, ne, ne konuşmuştuk? Dedik ki makyajı patlatacağız. Saç ikinci planda kalacak.
Evet. Tamam.
Ben o planlama doğrultusunda tamam, şu an makyajı şu an makyaj patlıyor mu?
O konuda hemfikirim zaten.
Patlıyor.
Tamam, makyaj patlıyor ama saçım konusunda hayal ettiğim olmadı diyorum.
Ben tamam. Ya puanını ona göre verirsin. O sıkıntı değil ama ben konuştuğum ve yaptığım şey hiçbir zaman çelişmez.
Peki. Sizin fikriniz böyle. Can, sen bir şey söyleyecek mi?
Makyaj gayet güzel, cesaret işi.
Zaten beğendi.
Makyaja bir şey söylemiyorum zaten.
Arkadaşlarda olmayan.
Gerçekten
E, çok
Thank you.
istediğim gibi oldu.
beğendi zaten.
Biliyorum, sağ ol.
Peki.
Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz Necati, Seda?
Ee, ben de diyorum ki modelime takmaya taş neden bulamıyorum? Meğersem hepsini Can kullanmış zaten. Göğsüne kadar maşallah.
Bir de isteyince vermiyor. Hem hepsini topluyorsun, isteyince de vermiyor.
Ha bir de hepsi bir de vermedi.
Arkadaşlar, burada var.
Bari bir tane verseydin şu.
Ben vermem.
Bütün hepsini topladın herhalde. Bize de kalmamış.
Ben burada profesyonelime işimi yapıyorum. Burası çocuk oyuncağı değil. Burası bir şov, sahne.
Onu partnerine söyle.
Yani her şeyiniz olacak.
Partnerinin neden yok her şey?
Ben
Ben bir şey söyleyeceğim.
Benden sprey alıyor.
Niye partnerime saldırıyorsun?
Partnerine saldırmıyorum.
Yani şu an biz
Siz bir ekip değil
Ferit,
hanımefendiyle konuşuyoruz.
misiniz?
Ferit Tural'la problemin ne senin çocuk?
Ekip değil misiniz siz de? Çocuk çocuk diye konuşmayalım. Çocuk olsam buraya
Çocuksun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
katılmazdım.
Yani yalan mı konuşayım?
Sen, sen bak beni dinle bir.
Çocuksun, çocuk diyeceğim.
Beni dinle.
Hayır, çocuk değil mi yirmi
yirmi,
Ferit'ciğim bir saniye.
yaşında?
yirmi bir yıllık meslek hayatında buraya gelmişsin. Ben altı yılda geldim buraya.
yirmi beş yıl.
Aramızdaki fark bu.
Ü- üç, Ferit'ciğim
yirmi beş yıl, yirmi beş.
Aramızdaki fark bu.
yirmi bir değil, yirmi beş.
susar mısın? Susar mısın abi?
Ya sen sus bana.
Bana cevap veriyor.
Arkadaş bana bana söylüyor.
Bağırıyorsun, korkuyor sonra.
Sen makyaj...
Tamam da sen bana
Bağırma. Bak e, siz altı yıllık meslek hayatınız falan var.
sinirlendirmesinler abi.
Tamam, çok güzel, burası bir yarışma. Buraya geldiniz. Dört gün daha beş gün daha kalırsınız. Gidersiniz yani.
Tamam şimdi gitme kalma unsuru devam edeyim.
Bakalım.
Buna ben karar veririm. Evet, buyurun.
Tamam devam ediyorum şu an, dinlerseniz eğer.
Evet, yorumları alalım.
Ee, çok fazla buldum makyajı. Kötü demiyorum. Çok fazla buldum. Yani alnında taş, göz pınarlarında taş, göz altında, göz kenarlarında, göğüste taş, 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 sim dudaklarda da var.
Cevap verebilir miyim?
Ee, sanat mı bu? Cevabın sanat mı?
Ee, vizyonu izlediniz mi? Az önce ekranlarda gelen makyajlara hiç baktınız mı?
Evet baktım. Ki ben oradakileri de doğru buluyorum. Belki oradakiler yüzde yüz doğru diye bir şey yok ki.
Gayet sanatsal bir makyaj ve teşekkür ederim.
E ben kendi yorumumu yapıyorum.
Ben bunu orada size de söylemiştim. Can dedim makyaj yapıyor. Arkadaki resimlerden biri bu değil, bu değildi, orada da konusu oldu.
Tamam arkadakilerin doğru olup ol...
Arkadakini yap yapıyordu.
Hangisi? Hangisi? Ben göremedim.
Arkadakilerin doğru olup olmadığını kim belirliyor ki? Ben beğenmek zorunda değilim ki arkadakileri de.
Ya beğenmeyebilirsin, ayrı bir şey.
Tamam bunu söylemeye çalışıyorum.
Biz ne yaptığını anlatıyoruz. Ne yaptığını anlatıyoruz.
Tamam ben de onu söylüyorum.
Keşke resme bakıp da yapmasaydı o zaman. Biraz hayal gücünü kullansaydı.
Bu mu?
Ben zaten hayal gücümü
Stop.
Can, Can gözünün üstünde kaş var.
kullanıyorum. Stop.
Stop.
Yani okey. Benim
Gözünün üstünde
Okey.
gayet bir şey söyleyeyim.
kaş var.
Okey, okey.
Okay. Beni bilen biliyor. Gerçekten e, siz de siz de siz de makyaj sanatçıları için diyorum. Hiç profesyonel değilsiniz. Yaptığınız makyajlardan seyircilerimiz izliyor. Ne olduğunuzu da görüyor.
Profesyonel olmak bu şekilde makyaj yapmak mı? Senin standart normal bir makyajını görmedik.
Bu kadar. Ben stopladım. Devam edebilirsiniz.
İşte o eleştirilere açık ol. Benim lafımı da kesme bir daha. Tamam.
Okey.
Okey.
Var mı söyleyeceğim bir şey? Başka? Seda?
Ne söyleyebilirim ki? Eleştiri kabul etmiyor zaten.
Ya da Necati? Peki o zaman diğer masaya geçiyorum.
Ee, söyleyecek bir şey yok.
Peki. Sizinle devam edelim.
Ben saça yorum yapmadım ama yorum yapmaya gerek yok zaten.
Ne diyorsunuz?
Beğenmedim.
Yapmadın mı? Yaptın ya Necati.
Yok yapmadım. Yok yorum yapmadım ben. Yorum yapmaya da gerek yok zaten.
Şimdi önden baktığımız zaman fiyonk havası var ama arkanızı dönebilir misiniz rica etsem? Yine söylediğim gibi arkadan da uzaktan böyle havada uçan bir martıyı görüyorum. Bir bağ yok, bağlantısı yok. Orada taşlar ne alaka onu anlamış değilim.
Şey böyle ilkokul martısı var ya.
Aynen. E, ilkokullarda çizeriz ya böyle kağıda.
E, tam arkanı döner misin?
Martı.
O tokalar nedir orada ya?
O taşlar ne alaka? To- se- senin de az önce çıkacak.
Tokaları kapatmak için de. E, saçtan bıraksaydın bir parça kapatsaydın o zaman.
Evet. Saç çok kısa, çok küçük. Fiyonga bile aslında o
E, dün ek saç taksaydın dedim bana. O zaman sen de taksaydın.
işte daha büyük fiyonk istemiyoruz. Küçük yeterli bulduk.
Neyse ben
Arka tokayı da şey, tokaları kapatmak için de onu ürettim.
sonuç itibariyle sonuç itibariyle çok beğenemedim.
Tokaları sen de üretebilirdin. Öyle toka takabilirdin gözükmesin diye. Onunkinde de toka gözüküyor.
Ee, hanımefendinin küpelerini biliyorsun. Bu küpeleri kullanacak. Bu küpeleri kullanacaksa o zaman yani boyun, boğaz, alın, yüz her tarafa sanki böyle yürüyorsun, yürüyordu. Kapaklandı, bir boncuk kavanozunun içine düştü gibi oldu yüzüstü hem de. Bir kalktı, şşt, her tarafı boncuk olmuş.
Çok yoğun boncuk. Yani biraz az olsaydı belki güzel dururdu ama aşırı yoğun.
Yani alnında boncuk. Heh. Şakak, şakakta boncuk, küpeler avize zaten.
Kulaklarda boncuk.
Dekoltede boncuk.
Arkada da boncuk.
Yani ne yapmak istedin?
Tokalarda da var boncuk.
Boncuktan kadın mı yapmak istedin acaba? Onu bilemedim, o bir. İkincisi e, sen kaşlarını hep bu şekilde herhalde ki saçtaki martıya yönelik bir şekilde kaşları da martı gibi bırakmışsın. Her zaman yapıyorsun. Eğer o şekilde yoğunlaştıracaksan kavis noktalarının altını birazcık doldur ki bir işe yarasın. Çünkü kaş biliyorum diyorsun ya hani kavis noktasını falan. Ee, onu da güzel orada düzeltebilirdin. Onun dışında allık neden o kadar yukarıda?
Doldurulması gereken ne biliyor musun?
Ney?
Bence biraz vizyon, biraz hayal gücü.
Öf, çok sıkıcısın Can.
Çok yeteneksizsin ve yaptığın yorumlar gerçekten hiç ciddiye bile almıyorum.
Yeter yeter. Tamam, ben sana yorum yapmıyorum. E almıyorsan neden deniyorsun?
Nokta.
Neden sıra bana geliyor? Niye burada konuşma hakkına sahibim? Hiçbirimiz burada makyaj sanatçısı değiliz. Sadece sen öylesin ama bu program bizi çok ciddiye almış ve buraya getirmiş ve hakkımızda yayın yapıyor.
Evet.
Neden sence?
Olabilir. Ben almıyorum.
Sence neden? E sen almıyorsan gidersin.
Almıyorum. Almıyorum.
Mutsuz olma burada bence.
Ben gayet mutluyum.
Evet.
Yani kavanoza düştüğü falan yok onun.
Özel hayatında, özel hayatında sana bol makyajlı günler diliyorum ben sanatçım.
Yani kavanoza düşmüş diyorsun.
Peki, benim bu kadar bitti.
Peki. Saadet, ne diyorsun makyaja? Ramazan, saça.
Ben bir izin verirseniz yakına gelebilir miyim?
Tabii buyurun.
Sopa, sopa.
Yok, çabuk sopa istemiyorum.
Boncukları düşürürsün belki aşağıya <laughs> sopayla. Biraz eğlenmiş olursun.
Şimdi Seda, Emel, bir de sana söylüyorum. Dün bana laf ettiniz ya, hiçbiriniz yakalayamadınız. Kirpiğe bakar mısınız? Hani bunu niye görmüyorsunuz?
Ben taşlardan kirpiğe geçemedim.
Niye görmüyorsunuz? Ha?
Ne var ki?
Kalkmış. Nasıl ne var ki ya?
Ne var?
Bak.
Ekrandan belli buradan.
Bak kalkmış bak. Bak. Benimkini görüyorsun Sedacığım da. Niye görmüyorsun?
Ben merak ettim.
Sorabilir miyim? Yani benimle bir sıkıntınız mı?
Haklısın.
Al kalkmış.
Haklısın da yani o kadar çok ışıltı var ki gözüme aldı Saadet.
Yani kusura bakmayın. Hiç bekledim. O kadar yorumları bekledim.
Haklısın.
Yani buna çok üzüldüm.
Saadet, ben taştan kirpiğe geçemedim. Onu da sen yap. Sana bıraktım onu. Ben
Aynen.
Ama
Sana yorum kalmadı.
hepsini
benimkini
Biz göremedik, sen tamamla Saadet.
söylersem sana ne kalacak ki burada?
ama benimkini hepsinden eleştirdim.